Evet, selam millet. Şimdi yan kanala bulamamıştım dedim biliyorsunuz. Saat altıda yayınlanan videoda ama sağ olsun Elif balım yetişti. Şimdi iki tane video ayarlayacağız. Ee, iki tane kısa videodan biri bloopers, diğeri e, What If gibi ya da onun gibi tatlı bir şey. What If değil, özür dilerim de yine ona, o da böyle e, komikimsi bir şey. T V Woman'ı gördüm orada, o kadar. Yani Woman'ın olduğu bir yerde bir cayıklık olacaktır <laughs> mutlaka. Şimdi onları izleyeceğiz. Buyursunlar, keyifli seyirler diliyorum. İlki bu Bloopers sıfır otuz yedi. Bunu izledik mi?
Marty! Marty!
Bunu izledik mi ya?
Alex!
<laughs> Çarpıştıkları böyle. Ha, sarılacaklar.
Alex! Marty! Oh, Marty!
Oh shit.
Alex!
<laughs> Oh shit. <laughs> Aynen. Böyle bir şey olmasını bekliyordu. Şurada şurada ciddileşti şurada.
Alex!
<laughs> Aynen, bu güzel olmuş. Bu güzel olmuş. Şimdi ikincisine geçelim. altmış altı bloopers. İmsan yapmış. Bunu görmüştük aynen. Çok eskiden. Aynen, bunu izlemiştik. <laughs> Bunu izlemiştik aynen. Pislik hak etti yani. Woman'lara verilecek güzel cevaplardan biri. Kimse kusura bakmasın. Böylesi woman'lara tabii. <laughs> Evet. E, bu da böyleydi. Teşekkür ediyorum efendim. E, Elif'e tekrar teşekkürler. Yan kanalı da hallettik. Shorts kaldı sadece. Onun için bir şeyler bulmaya çalışacağım. Ondan sonra günü kurtarıyoruz. Bir sonrakinde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.